Selamlar. Bu Sağlık Navigatörü programı. Bugün çok ilginç bir deneyin sonuçlarını sunacağız. Modern tıpta bir paradoks var. Çok daha fazla ilaç ve tedaviler var. Tedavinin kendisi çok daha pahalı hale geliyor ve insanlar daha çok ve daha sık hastalanıyorlar. Bugün insan bedeninin iyileşmesi için birçok halk ilaçları tavsiyesi bulabilirsiniz. Deney sırasında bunları ayrıntılı olarak incelemeye karar verdik. Bugünkü programımızda sodyum bikarbonat, hidrojen peroksit ve pelin otu bazlı bitki karışımının insan kan dolaşımı üzerindeki etkisini tartışıyoruz. Neden pelin otu, sodyum bikarbonat ve hidrojen peroksit ilginç gerçekler? Pelin otu, pelin otunun adı Yunanca Artemisia kelimesinden türemiştir. Artemis sağlık anlamına gelir. Her zaman ve herkes tarafından bir sağlık iksiri olarak kabul edilmektedir. Artemis kadim Roma'da en eski tıbbi bitkilerden biridir. İnsanlara korkusuzluk, yorgunluktan kurtulma gücü, kas ağrılarından kurtulma ve zehirlenmelerden korunma sağlayan bitki olarak saygı görürdü. Antik Mısır papirüslerinde pelin otu ve iyileştirici özelliklerinden bahsedilmektedir. Çin ve Antik Yunanistan'da da bilinmektedir. Hipokrat, Karadeniz kıyılarına seyahat etmiş ve sihirli iyileştirici özellikleri hakkında yazmıştır. Bin yıl sonra Avicenna tıp kanununda pelin otunun tıbbi özelliklerini tanımlamış ve birçok tıbbi karışımın bileşeni olarak önermiştir. Halk arasında pelin otu, acı ot, yabani biber, slavin ağacı ve dost otu olarak adlandırılmıştır. Sodyum bikarbonat tıbbi özellikleri. Kadim zamanlarda sodyum bikarbonat veya natrium Mısırlılar arasında kutsal bir maddeydi ve genellikle çeşitli halklar arasında efsanevi bir üne sahipti. Soda göllerinden çıkarılıyordu ve çok değerliydi. Kadim Slavların yıllıklarında eski bilge adamların kaynak suyu, bal ve sodyum bikarbonat içeren şifa iksirleri için tarifler vardır. Bunun kullanımı güç ve dayanıklılık kazanmaya yol açıyordu. Organizmanın çalışma kapasitesini artıran gerçek bir enerji içeceğidir. Günümüzde insanlar bu alkali suyu içtikleri sanatoryumları ve tatil köylerini ziyaret ediyor ve sağlıkları üzerindeki olumlu etkisini fark ediyorlar. Doğal alkali su kaynaklarına sahip bölgelerde yaşayan insanların onkolojik hastalıklardan daha az muzdarip olduğu fark edilmiştir. Sporcular laktik asidi kullanan ve bedenin kaynaklarını artıran karbonatı toparlanmak ve yorgunluğu gidermek için kullanırlar.
Hidrojen peroksit. Hidrojen peroksidin kimyasal formülü H iki O iki'dir. Yani iki hidrojen molekülü ve iki oksijen molekülü içerir. Peroksidin bedenin tüm hücrelerinde küçük konsantrasyonlarda üretildiği ve biyokimyasal süreçlerde önemli bir bağlantı olduğu bilinmektedir. Enzimlerin etkisi altında peroksit hızla suya ve güçlü bir oksidan olan ve bedendeki antioksidan sistemi harekete geçiren atomik oksijene parçalanır. Peroksit redoks süreçlerinde asit-baz dengesinin düzenlenmesinde ve tüm bedendeki metabolik süreçlerde yer alır. Birçok doktor peroksidin bedendeki etkilerini ozon terapisiyle karşılaştırmaktadır. Çünkü ozonun etkisi de atomik oksijen salınımına dayanır. Bedende peroksidin etkileri hakkında ilginç gerçekler. Bağışıklık sistemi hücreleri, lökositler, histiyositler tarafından üretilir ve mikroorganizmalar ve toksinleri üzerinde yıkıcı bir etkiye sahiptir. Dokuların yenilenmesini hızlandırır, mikrosirkülasyonu iyileştirir ve dokuların oksijenle doymasını sağlar. Bedendeki fazla yağın oksidasyonunu destekler. Böylece damar duvarındaki kolesterolün birikimini önler. Hidrojen peroksit enzimler tarafından hızla parçalandığı ve uzun süreli kullanımda birikmediği için bedende toksik bir etkiye sahip değildir. Tarihsel olarak resmi tıpta hidrojen peroksit, yaraların mekanik temizliği için antiseptik ve kanamayı durdurucu olarak haricen kullanılmıştır. Hidrojen peroksit ve alternatif tıp, enfeksiyon, viral, bakteri ve mantar gibi pek çok hastalığın tedavisinde dahil olarak kullanılıyor. Bu bölümü hazırlarken Uluslararası Uygulamalı ve Temel Araştırmalar Dergisi iki bin on yedi dördüncü sayısında endojen ve eksojen hidrojen peroksidin insan hücresel yapıları üzerindeki biyolojik ve kimyasal etkileri başlıklı ilginç bir bilimsel makaleye rastladık. Bilim insanları hidrojen peroksidin çeşitli patolojilerde beden hücreleri üzerindeki biyolojik etkilerini araştırdılar ve hidrojen peroksidin patentlenemeyen ve ticari değeri olmayan pahalı bir madde olduğu sonucuna vardılar. Nörodejeneratif beyin hasarı ve diğer hastalıkların önlenmesi, tedavisi ve rehabilitasyonu için beden üzerindeki etki mekanizmalarını incelemek en umut verici olarak kabul edilebilir. Deneylerimiz üç popüler ilacı kapsadı. Bir ölçü pelin otu, iki ölçü solucan otu çiçeği, sıfır virgül beş ölçü meyan kökü, sıfır virgül beş ölçü aynı sefa çiçeği ile bir bölü ölçü frenk kimyon tohumu ve karanfili karıştırıyoruz. beş katılımcı bu karışımı aldı. Yukarıda belirtilen karışım bir kahve değirmeninde öğütülmüş ve bir bölü üç çay kaşığı sabahları yemekten yirmi otuz dakika önce iki yüz mililitre sıcak suyla alınmıştır.
Hidrojen peroksit alımı: on damla hidrojen peroksit oda sıcaklığında iki yüz mililitre sıcak suda seyri-, seyreltildi. Sabahları aç karnına günde bir kez yemekten yirmi otuz dakika önce alındı. Soda alımı: Bir çay kaşığı kaynar suyla çözülmüş karbonat oda sıcaklığındaki kaynamış suyla iki yüz mililitre miktarına seyreltildi. Ilık çözelti günde bir kez sabahları yemekten yirmi otuz dakika önce alınmıştır. Deneye yaşları yirmi ile altmış arasında değişen on beş gönüllü katıldı. Katılımcıların parmaklarından kılcal kan alındı. İlk kan örneği deneyden önce, ikincisi seçilen bileşiğinin alımından otuz dakika sonra ve üçüncüsü belirtilen ürünlerden birinin günlük alımının bitiminden iki hafta sonra alınmıştır. Doktorlar kan yaymalarındaki kırmızı kan hücrelerinin durumunu mikroskop altında değerlendirdi. Normalde kırmızı kan hücreleri negatif yüklüdür. Bu nedenle birbirlerini iterler ve birbirlerinden ayrılırlar. Al yuvarların bu durumu yedi nokta otuz beş ile yedi nokta kırk beş arasında pH değerine sahip olan kan plazmasının hafif alkali durumu tarafından da korunur. Kırmızı kan hücrelerinin negatif yükü azalırsa birbirlerine yapışırlar ve bozuk para sütunları denen şeyi oluşturur. Kırmızı kan hücrelerinin toplanarak şekil ve boyutlarını değiştirmesi oksijen ve karbondioksit taşınmasını bozar ve kanın vis-, viskozitesini artırır. Bu da dokularda oksijen açlığına, asitlenmeye, dokulardan lenf çıkışının bozulmasına ve hücresel metabolizmanın bozulmasına neden olur. Bu bedende iltihaplı ve enfeksiyonlu süreçlerin riskini artırır. Sonuçlar ve bunların tartışılması. İlk olarak deneyden önce on beş katılımcının tamamının kırmızı kan hücrelerinin işlevsel durumunun kötü ya da çok kötü olduğunu belirtmek gerekir. Deneyden önce dört kişide uzun ve yoğun kırmızı kan hücresi madeni para şeklinde sütunlarının varlığına ek olarak ekinositler şeklinde değişmiş kırmızı kan hücresi formları gözlemlenmiştir. Ekinosit, anekinosit çeşitli patolojik etkilere bağlı olarak membranı de-, deforme olan ve işlevinin bozulmasına yol açan dikenli çıkıntılar oluşturan deforme olmuş bir eritrosittir. Patolojik etkinin kesilmesinden sonra ekinosit disk, disk şeklini geri alır. Sıcak pelin otu ile bitki karışımı almanın kanın durumu üzerindeki etkisini göz önüne alalım. Sıcak pelin otu ile bitki karışımını aldıktan otuz dakika sonra dört katılımcının kırmızı kan hücrelerinin fonksiyonel durumu iyileşmiş, bir katılımcının ise değişmemiştir. Karışımı uyguladıktan iki hafta sonra dört katılımcıda kırmızı kan hücrelerinin fonksiyonel durumu önemli ölçüde iyileşmiş ve bu durum kırmızı kan hücrelerinin küçük madeni para benzeri sütunlar halinde pullanmasında ve kan yaymasında bağımsız kırmızı kan hücrelerinin görülmesine yansıtılmıştır. Bir katılımcının kan örneğinde olumlu bir değişiklik olmamıştır.
Ayrıca bir katılımcı pelin otu içeren bitkisel karışımı aldıktan iki hafta sonra al yuvarların tamamen ayrıldığı ve normal şeklini kaybettiği en olumlu duruma sahip olmuştur. Hidrojen peroksit kullanımı peroksit solüsyonunda kanın durumu üzerinde olumlu bir etkiye sahipti. Hidrojen peroksit solüsyonu alındıktan otuz dakika sonra kırmızı kan hücrelerinin durumu üç katılımcıda iyileşirken iki katılımcıda bir değişiklik olmadı. Hidrojen peroksit çözeltisi alındıktan iki hafta sonra deneyin dört katılımcısında kırmızı kan hücrelerinin işlevsel durumu iyileşti. Bir katılımcı ise olumlu bir değişiklik görmedi. Sodyum bikarbonat çözeltisi alımı da kanın işlevsel durumunu iyileştirdi. Sodyum bikarbonat alındıktan otuz dakika sonra eritrositlerin fonksiyonel durumu iki katılımcıda iyileşirken üç katılımcıda bir değişiklik olmadı. Bikarbonat solüsyonu alındıktan iki hafta sonra üç katılımcının kırmızı kan hücrelerinin fonksiyonel durumu gelişti. Bir katılımcının kan durumu değişmedi ve bir katılımcı iki hafta sonra kan veremedi. Deneyin sonuçları. Başlangıçta deneylere katılanların hepsinin ilaçları almadan önce kırmızı kan hücrelerinin işlevsel durumu zayıf veya çok zayıftı. Bu da bedenin bir bütün olarak bozulduğunu gösteriyordu. Belirtilen ajanların tek bir kullanımı bile çoğu durumda kanın fonksiyonel durumunu iyileştiriyor. Kan fonksiyonunda daha da önemli iyileşme belirtilen ilaçlar iki hafta boyunca kullanıldığı zaman gözlemlendi. Ne tek doz alımda ne de tedavi süresince herhangi bir yan etki gözlenmedi. Bu durum alım yöntemi, doz ve kullanım süresi ile ilgili önerilere uyulduğu takdirde güvenli olduklarını gösteriyor. İçme rejimine uyan kişilerde kan değerlerinin deney öncesi ve sonrasında daha iyi olduğu gözlemlenmiştir. Ama deney sırasında başka bir şey fark edildi. Çekimin kameramanı da kan testi yaptırmaya karar verdi. Olabildiğince çok yediğini ve içme rejimine sadık kalmadığını söylemesine rağmen değerleri mükemmel çıktı. Grup kameramanın iyi ve olumlu bir ruh hali içinde olduğunu, gülümsediğini ve hayatta olduğu için mutlu olduğunu fark etti. Katılımcılar kana bakmaya ve sonuca hayran kalmaya başladıklarında mikroskop altındaki camın üzerindeki kan pıhtılaşmaya ve madeni para benzeri sütunlar halinde birbirine yapışmaya başladı. Bu, kişiyle kanı arasında uzaktan bir bağ olduğunu ileri sürüyordu.
Bir başka katılımcı iki hafta boyunca sodyum bikarbonat kullandıktan sonra çok iyi bir değer elde etti ve on iki dakika boyunca bir trafik kazası videosu izlemeyi önerdi. Kişi haberi duyduğunda kanı hemen bozulmaya başladı ve on iki dakika izledikten sonra bilginin kişi üzerindeki etkisini doğrulayan çok kötü bir kan sayımı vardı. Dikkat ettiğimiz bilgilerin sadece duygusal durumumuzu ve ruh halimizi değil, aynı zamanda kanımızın fiziksel bileşimini de etkilediği ortaya çıkıyor. Birincil olan nedir? Günümüz tüketim toplumunda çoğu ilaçlar hasta insanların tedavisinden elde edilen karı en üst düzeye çıkarmayı amaçlamaktadır. Doktor protokolleri mümkün olduğunca pahalı ilaçlar ve tedaviler kullanmaktadır. Ucuz, uygun fiyatlı ve etkili tedavilerin kullanılması ve hastalıkların önlenmesi tüketim toplumu formatında ekonomik olarak dezavantajlıdır. Tıp mesleğinin kendisi de toplumun bu tüketici halinin rehinesi haline gelmiştir. Bu nedenle toplumun formatını yaratıcı bir formata dönüştürmeye acil ihtiyaç vardır. Sonuçta yaratıcı toplumda tıp yüksek kaliteli, herkes için erişilebilir ve insanları sağlıklı tutmaya ve hastalıkları önlemeye yönelik olacaktır. Deneylerimizin olumlu sonuçlarını göz önünde bulundurarak ilgili bilim adamlarına ve doktorlara insan organizması üzerindeki etkinin daha kapsamlı ve derinlemesine araştırmasını önermek isteriz. Bitkilerin karışımını çok çeşitli hastalıkların önlenmesi ve tedavisi için kullanma imkanı. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlar bölümüne veya Sağlık Navigatörü projesinin e-postasına yazın.